Çalışmıştım. Patates koyuyorum abi.
Gösterdi arasında
Patates koyuyor. Ağlıyordu böyle. Görüyorsun. Bak sonra. Gözü taktım da bir şey görünmüyor arkadaş.
Normal şöyle böyle bir gözlük taksan dahi bu ışınları kırıyor.
Ama
Hem de dumanı zarar. Dumanı zarar.
dumanı da aslında dumanı mantıklı.
Yani güneş gözlüğü bir taksa, renkli gözlük taksa gözden ağrımaz yani.
Onlar da var mı? Hepsini ayarla. Bana bir kendi denemiş, çağdaş. Çok anlamıyorum dedim. Anlamıyor kaynaklanıyor. Demirde çalıştım ben. Spreyle patron dediydi. Gömlek vardı. Aşağı sarkıttı hep böyle. Onu sarkıtmadı spreyi yaparken. Adam dinlemedik. Bir tutturduk spreyle. Canavar buramda dönüyor. Tuttum böyle. Topladı böyle geldi. Böyle burada dönüyor. Allah'tan panik yapmadı. Bırakmadı. Bıraksam her tarafı parçalardı. Sonra patronun kızı vardı. O da tabii tarafında bir yerdeydi adam. Vardı. Bir kız hayır. Benim sesimi duymuşlar. Bekliyor ya. Ondan sonra da işi bıraktım. Dergi.
Benim dolgun. Ben yerinde sen yeni siper yaptı. Yerinde matkap tuttu buradan.
Ha,
Yapıştırdı, böyle o da yapıştırdı. Siper yaptı. Bir gün Nazilli çalışıyoruz. Şimdi merdiven dayadı oraya. Yukarıda bir şey kesiyor. Hatta şöyle bir doğrama vardı. Doğramanın yani bazı yerindeki şey buldum ben ondan kestim oradan. Merdiven oraya dayadım. Merdiven oraya dayadım. Başka yere yukarıdan başka yere kesiyor. Ama nasıl olduysa merdiven şu sallan sallan denge bir kaybetti. Çalışmış spreyle beraber oradan merdivenden spreyle beraber düştüm. Elimde sprey. Orada bir de matkap var. Matkapın üzerinden oradan yere düştüm. Allah'tan bir yerimi kesmedi. Allah'tan bir yerimi kesmedi.
bana o kesse de parçalar gitti.
Zaten
Kemik kemik.
vallahi dediğim gibi çok vermedim. Allah'tan bir şey olmadı. O düştü. Oram buram ağrıdı ama oturduk biraz orada oturduk. Kendime geldim. Devam ettim.
Şey, ben de
De öyle bir şey ki onun koruması var. Korumasını çocuk kullanıyorlar bazıları. Daha çok
Hemen ufak vardı. Kardeşim, o profillerden. Bu kadar taşı vardı, patlattım taşı. Allah'tan suratıma geldi.
daha değil, yapabilir, kullanacak değil.
Taş patlattım. Niye patladı? Hata bende. Taş bu kadar zaten aşağı inmiyor. Ben zorluyorum. Sonra ne yapayım? Pat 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 yapınca
Şimdi
çevirmek lazım profili.
ya çevirecek ya da şu kesmiş olduğun yeri var ya, şuraya boşluğu bırakacaksın. Yani şimdi altı böyle dolu olursa bunu kestiğin zaman sıkıştırıyor.
Yok, boş boş. Boştu ben yok. Ben aşağı bastırıyorum, sonra pat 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 yapıyor. Yetmiyor ya boyu. O zaman söylüyorum.
İşte, dediğim gibi parçanın bir tarafı boşluk kalacak. Bunu da keseceksin.
Ha, o boş yer aşağı düşüyor.
Evet. Çünkü burası dolu sıkıştırıyor.
Öyle
Taşı patlatır.
öbür türlü ben boşta ya boşta bıraktım ya
Veya da şöyle kestik, çevireceğiz, bir de orada kes.
daha sonradan çarptım.
Şimdi bak,
Anlayacağım. Öyle.
bir sadece bile bazen böyle pilavlanıyor, yapıyor hataya.
Olmuyor da öyle işte bazen şey oluyor, yapıyorum diyor. Zaten ben kullanmayı korkuyorum. O olaydan sonra onu kullanmayı korkuyorum.
Bir de muhafazasını takacaksın. Muhafaza olacak ya mutlaka.
Onun var ufak. Belki de o kurtardı, parçalandı.
Mutlaka. İşte mutlaka olacak. Çünkü o oldu mu
Ona buraya geri gidiyor.
seni vurmaz. Geri atar. Olmadı mı olacak? Suratına gelecek. Veya herhangi bir yerine gelecek.
Burası gidiyor.
Onu bırak. Şimdi mesela o muhafaza olmadı mı taş patlaması dahi şey keserken bir yerin gelen yer bütün yakıyor geliyor. Benim atletten bak hiç değil.
Şeyden, kalem.
Ondan olsun, kaynak yapan olsa atletle gelip geliyor.
Kendi makinesi görmedim ben onları nasıl. Öyle dedim.
Ya onu işte hafiften vereceğim ona.
Ayarlayayım dediğim gibi.
Çok olacak. Yani şöyle.
Düşüreceğim, tutacak biraz çevireceğim. Ne zaman tutmaya başladı o zaman.